Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her cetan Jön dizi İzleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sivlen dizimiz İmanet dizisinin başarılı Sivlen oyuncularından çok güzel romantik kaleleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz sen bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyiçi varsınız değerli izleyiciler, hoşçakalın bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.